Arkadaşlar hoş geldiniz. Sizlere benim için önemli olan bir karşılaşmayı aktarmak istiyorum. Beyaz taşlarla ben Sabri Can Onay Yontar oynuyorum ve siyah taşlarda da Pentala Harikrishna var. Pentala Harikrishna'nın simultanesinde bu oynandı. on kişiye birlikte oynuyordu Harikrishna ve onlardan bir tanesi de bendim. Kendisini birazcık tanıtmak gerekiyor. Kendisi iki bin on bir Asya Şampiyonu ve aynı zamanda şu anda dünyada yirmi numara ve bu karşılaşma benim açımdan önemliydi. Biliyorsunuz son dönemde Magnus Carlsen, Hou Yifan, Vishy Anand, Ding Liren ve Dubov'la oynama fırsatı bulmuştum. Ee, sizler de tabii ki destek olmaya devam edersiniz. Mesela bu videoya e, yani yüzlerce like atarsanız mesela ben bu oyunların devamını çekmiş olacağım. E, bol bol da böyle oyunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Umarım keyif alırsınız. Evet, bu oyun tabii ki bu, bu arada ayrıca şöyle bir özelliği var bu oyun analizinin. Gördüğünüz bu değerlendirme çubuğu aslında Leela Chess Zero'ya ait. Artık Stockfish'le değil yapay zeka ile oyunları analiz ediyorum. Ve bu da farklı bir e, video olacak o anlamda. Umarım keyif alırsınız. Beyazlarda ben oyuna E dört ile başladım. Rakibim Harikrishna burada C beş oynadı ve Sicilya'da biliyorsunuz, belki beni tanıyorsanız biliyorsunuz burada benim favori hamlem var. O da E dört C beşe B üç. B üçten sonra aslında burada birçok varyant var. At C altı var, D altı, E altı, at F altı ve tabii ki G altı var ki G altı belki de en çekindiğim varyant ki burada başıma geliyor. G altı oynadı, fil B iki ve at F altı. Şimdi burada birazcık e, bakalım. At B altıdan sonra burayı istiyor ama tabii ki kale boşta olduğu için henüz E dördü alamıyor. Bu aklımızda kalsın ama burada genelde vezir F üç oynamayı tercih ediyorlar ve D altıya fil F altı vurulduğunu e, ben deneyim ettim ve devamında at C üçte buradaki D beş karesine oturma imkanı var. Ama vezir F üç pek hoşuma giden bir hamle olmuyor. O fili hemen vermek istemiyorum ve burada da tabii ki E beş olmadığını da hatırlatmakta fayda var. Çünkü E beşten sonra at G sekize dönse dahi at G sekizden sonra E altıya burada hemen tabii ki bu çaprazı kapatmak adına F altı oynuyorlar. Aldığın fil D yediden sonra siyahların konumu E beşten sonra çok iyi oluyor diyebiliyorum. O yüzden ben bu varyantı tercih etmedim. At B altıdan sonra daha önce bir ligde de oynadığım karşılaşma vardı. O da orada da G üç oynamıştım. Burada G üç çünkü at E dört alamıyor. Ee, o yüzden tabii bu çaprazdan dolayı. O yüzden ben burada yavaş yavaş gelişimimi devam ediyorum. Fil G iki oynayacağım şimdi. Sonra at E iki ve kısa roktan sonra artık gelişimimi tamamlamış olacağım. Fil G yedi oynadı. Fil G iki, kısa rok at E ikiye çıktı. At C altı, kısa rokun ardından şimdi D altı oynadı. D altıdan sonra Konumda bir tek gelişmediğim belki atım kaldı ama e, tabii ki siyahların çok iyi bir şekilde de geliştiğini söyleyebiliriz. Belki fil G dörde çıkacak. Belki e, fili yani başka bir yöntemle geliştirmeyi düşünecek. Belki ilk, ilk etapta fil D yedi kale C sekiz oynayacak. Ama siyahların konumu çok güzel dizilmiş oldu. Beyazların bence burada merkeze oynaması gerektiğine inandım ve burada D dört oynadım. C D dört, at D dört, merkeze bırakacağım atı. Burada tabii ki aklımdan geçen hamlelerden bazıları burada vezir B altı acaba olabilir mi? Vezir B altı şimdi burayı korumak için e, herhangi bir hamle yapmam lazım. O da C üç ile mümkün gibi gözüküyor ama o zaman da filimin çaprazını kapatacağım. Belki at C altı alacaktım. O yüzden birazcık konum farklı bir hal almış olacaktı. D dörtteki atı da değişmek istemiyordum. Neyse ki Harikrishna da burada vezir B altı yerine fil D yedi oynamayı tercih etti. C dört oynadım. Kale C sekiz ve devamında tabii ki bir şekilde şu atın ya da diğer atın D beşe konmasını istiyorum ama şu anlık çok mümkün değil. At C üç oynasam burada vuracak. Vurduktan sonra atı bir yere oynadığında bu çaprazda fil güçlü kalmış olacak. O yüzden bu atı A üçten gelişmeye karar verdim. A üçten sonra isteklerim belki de atın C ikiye konması. A, at E üç ve at D beş oynayacağım. Uzun yolla gideceğim ama en azından bu yol daha sağlam bir yol olarak gözüküyor. At D dört almayı tercih etti. Fil D dört ve konuma baktığımızda isteklerimden bir tanesi demiştim size. At C iki, at E üç ve at D beşe konmak. Tabii ki aynı zamanda burada fil A yedi de istemiş oluyorum. Burada böyle vezir A beş acaba gelebilir mi diye düşündüm ama vezir A beş tabii ki atı istiyor. At C ikiye kaçtıktan sonra vezir de aslında burada çok fazla iş yapmıyor diye düşünerek Harikrishna belki de burada A altı oynadı ve A yedi piyonunu e, tekrardan sağlamlaştırmak istedi ve aynı zamanda B beş sürmek istiyor. Onu da söyleyeyim, atın da B beşe gelmesini bir şekilde engellemiş oluyor. Ama tabii ki bu A altı oynanmasaydı ve ben fil A yediyi alsaydım zaten vezir A beşten sonra taşım düşmüş olacaktı. Onu da hatırlatmış olayım. A altı oynandı. At C iki, B beş ve at E üçün ardından şimdi burada fil C altı gelmiş oldu ve buraya baskısını sürdürmüş oluyor. Belki at D beş hamlelerden bir tanesiydi ve belki oyunu beraberliğe götürebilecek hamlelerden bir tanesiydi ama burada vezir e, D üçün daha sağlam olduğunu düşündüm. Hem buraya baskıyı tutuyorum hem buraya baskıyı tutuyorum aslında, hem de kale C bir kale D bir oynamış olacağım. B C dört aldı ve burada düşünceleri daldı. Leela Chess Zero'ya göre burada at C dört daha iyi ama benim çekindiğim hamlelerden bir tanesi burada at C dört, fil B beş, bu çaprazda çok kalacağım ve bir şekilde burada E altı D beş sürülürse ben hani kendimi çok iyi hissetmedim açıkçası. O yüzden tabii E altı D beş fırsatlarını hemen burada alıp belki D altıya baskı yapmak gibi bir şey olabilirdi. Fakat ben burada ee, Tabii ki birazcık düşünerek at C dörtten çekindim ve B çarpı C dört almaya karar verdim. B çarpı C dörtten sonra vezir A beş ve vezir A beşten sonra siyahların konumda birazcık daha iyi olduğunu görebiliriz. Çünkü C dört piyonum ayrık kaldı. Hani bunu yapmamın sebeplerinden bir tanesi de at D beş oynandığında at D beşe C D beş ya da E D beş aldıktan sonra konumu birazcık daha düzenlemeyi e, düşünüyorum. Ve aynı zamanda ileride C beş oynama imkanım da olacak. Zaten bu piyondan kurtulacağım diye düşünüyorum. Zaten e, konuma bakarsanız şu anda beraberlikten öteye giden bir şey yok. Siyahlar çok çok hafif üstün. E, o da tabii değerlendirilemeyecek bir üstünlük. Sadece konumda baskısını hissediyorsunuz. Kale F C bire geldim. E, kale F C bir belki birazcık daha hatalı. Belki burada at D beş oynamak daha doğru olurdu. Ama kale F C birde oyunu tutan hamlelerden bir tanesi. Burada C beş istiyorum artık. At D yedi. At D yediden sonra C beşi de kesmiş oluyor. Aynı zamanda filleri de değişme imkanı bulmuş oluyor. At D beş oynadım. Fil çarpı D beş, E çarpı D beş, fil çarpı D dört ve vezir çarpı D dörtten sonra şimdi kale C yediye gelmiş oldu. Bu kale C yedi hamlesi önemli belki de. Çünkü bir fil H üçe buradaki eğer e, atı değişebilirsem artık e, konum benim için kolay olmuş olacak. Çünkü bu siyah kareler çok önemli ve ben bu C beşi süremediğim zaman aslında siyahların birazcık daha üstün olduğunu görebiliyoruz ve bu fili istediğim gibi kullanamıyorum. Kale C yediye geldi. Fil H üç, at E beşten sonra vezir E dörde gelmiş olacağım. Çünkü burada aklımdaki e, durumlardan bir tanesi, burada ilk olarak belki at E beş oynamış olsaydı ben kendi kendime şey diyebiliyordum. Ya C beş oynayabilirim burada, burası boşta kalıyor, ya da direkt belki F dört oynayabilirim diyebiliyordum. Ama şimdi fil buradan gittiği zaman artık burada F dört oynayamıyorum ne yazık ki. Çünkü at F üç var. Fil burayı tutuyordu. O yüzden ben burada vezir E dört oynamak zorunda kaldım ve şimdi burada F dört istiyorum. Vezir A dörde geldi. Tabii ki buraya baskısını sürdürüyor ve ben kale A B bir oynadım. Şimdi kale A B birden sonra rakibim o kadar kolay C dördü alamıyor. Çünkü kale C dört, kale C dört, vezir C dört ki vezir C dört almak durumunda herhalde. At C dörde burada fil F birler falan var. O yüzden konu birazcık sık, e, kötü kalmış oluyor. Vezir C dört, vezir C dört, at C dört, kale B yediden sonra ben kendimi iyi hissediyorum. Yani en azından buraya baskım var. Burayı ileride alabilirim ya da belki böyle alabilirim. E, ve e, bir sıkıntım yok. Sadece bir piyon verdim. Devamlı o piyonu da geri alacağım. Çünkü çok aktif taşlarım. Kale A B birden sonra rakip C dörde bu yüzden pek fazla bulaşmadı. Vezir A iki almayı tercih etti. Vezir A ikiden sonra C beş, kale C beş, kale C beş ve D C beşin ardından konum birazcık daha siyaha dönük. Çünkü iki piyon üstün ama iki piyona karşılık beyazlarında güzel bir atağı oluşmuş oluyor.
Şimdi ben hemen vezire beş alamıyorum çünkü burada B bir boşta kalıyor. O yüzden öncelikle bir kale E bir ve devamında artık rakibin çok da bir hamlesi kalmadı. Çünkü tabii ki bu piyonlar evet ilerlediklerinde, özür diliyorum, ilerlediklerinde büyük bir tehdit oluşturacaklar ama öncelikle ata bir yer bulması lazım. O yüzden F altı oynadı. F altıdan sonra F dört ve at ancak F yediye saklanabiliyor ve buradan sonra birazcık düşüncelere daldım. Çünkü E yedi boşta ama vezir E yediden sonra şöyle bir varyant aslında ilgimi çekiyor. Bunu hesapladım. Vezir E yedi, vezir D beş, vezir F altı ve devamında böyle bir şey oynayacağım. Ama şu vezir D dört hamlesi beni bayağı bir korkuttu. Vezir D dört, vezir D dört ve bu iki piyona karşı nasıl direneceğim diye bulamadım. Ama e, burada Leela Chessero buluyor bunu. Diyor ki gel kaleye yedi. Kaleye yediden böyle tutacak. Bunu alacak direkt. Ve önce belki hani file altı bunu açması alacak, belki değişecek. Sonra işte buradaki piyonu hemen almış olacak. A piyonuyla da çıkamayacaksınız. Ama bu file altı ve kale D yedi doğru zamanda gelemezsek gerçekten ciddi sorunlar meydana geliyor. Mesela e, burada ne olabilir? D üç oynasın mesela rakibim. Hani çok çok zor geliyor bana burası. File altı mesela rakibim kale D sekiz oynasa ama fil burayı tutuyor ya. Öyle bir e, durum aslında var. Mesela burada alıyorsunuz, D iki süremiyor. Böyle bir şey var. Eğer siz mesela şah sekiz gibi bir şey oynarsanız da kale D yedi gibi bir şey. En sonunda bu fil burada burayı tutmuş oluyor. Mesela D iki, ay yok pardon değişeyim, özür dilerim. Değişelim. D iki ve fil burayı tutmuş oldu. Böyle karışık varyantlar vardı açıkçası. Ee, ama elinde sonunda biz bu at B yediden sonra ben dedim ki vezir E yedi alacak durumda değilim. Çünkü dedim ki burası kaçmıyor. Ben burayı tutayım, iyice sağlamlaştırayım. Oradan sonra belki vezir E yedi alabilirim. O yüzden veziri buradan saptırmak istedim. Burada ben kale E iki oynadım ve artık vezir eğer B üçe gelirse burayı tutmaya devam etmek için ben kale E üç oynayacağım. Böyle böyle sürekli kaleye gidip geleceğim. Çünkü şahımı da koruyabiliyorum. O yüzden sıkıntı yok diye düşündüm. Rakibim vezir A bir oynadı. Kale E bir ve vezir D dört ile değişmek istedi. Vezir çarpı D dört, e, C çarpı D dört ve C çarpı D dörtten sonra ben burada kale E yedi almış oldum. Birazcık daha rahatlamış durumdayım. Çünkü ileride bu tehdidim de var. File altı var ve sürüşten sonra gerçekten sıkıntı oluyor rakip için. Ve D üçe de belki yaklaşabiliyorum. O yüzden bu file altıdan tabii ki rakibim çekindiği için burada F beş oynamayı tercih etti. Ama F beş e, benim de işime geliyor aslında. Çünkü ben fili artık burada kullanamayacaksam burayı tutmak için kullanacağım ve aynı zamanda bu piyonu isteyeceğim. Fil F bir geldi. Artık bu piyonu aldığım zaman ya da bu piyonu aldığım zaman konum çok rahatlamış oluyor ve beraberlikten e, öteye götüremeyecek siyahlar.
Burada at D altı geldi. At D altı burada kale E altı gelemiyorum çünkü kale D sekiz gibi bir şey var ve devamında belki bu piyonun da belki e, devamında düşeceğini görmüş oluyoruz. O yüzden at D altıdan sonra kale A yedi geldim. Oraya baskı yapacağım. At E dört, kale A altı ve şimdi kale B sekiz oynamış oldum. Tabii ki bu birazcık e, benim için zor bir varyant çünkü e, sürekli aklımda kale B bir, at D iki varyantlarını hesaplamış oluyorum ama halbuki o kadar dert edecek bir şey yok. Yani rakibim kale B bir geldiğinde şah G iki geleceğim. E, şah çektiğinde tekrardan G bire dönmüş olacağım. Buradaki piyonu da henüz süremiyor ve kaleyi de oraya getirdiğimde zaten tutmuş olacağım. Fakat burada bende şöyle bir şey oluştu. Şimdi konum değerlendirmesi şu an eşit gösteriyor ama siz oyunu oynarken e, yanınızda böyle bir e, değerlendirme çubuğu olmadığı için ben burayı acaba beyazlar kazanıyor mu diye düşünerek burada D altıyı falan düşünüyorum kafamda. İşte fil C dört düşünüyorum. D altı sürersem bir anda D yedi sürersem onun acaba kazanca dönebilir mi diye bakıyorum. Halbuki burada hiç uğraşmayıp kale A dört oynasam burası düşüyor. Yani D üç sürerse de düşüyor. Her türlü düşüyor. Hatta kale D dört geleceğim ve devamında bu piyonu tutamıyorsunuz. Neredeyse. Kale B bir mesela kale çarpı D dört, şah B sekiz sürdüm. Şah E sekiz sürdüm. Geldi. Ve burada hani bir şekilde şahı oyuna sokabilsem ki bu fil var ya, o yüzden olmuyor. Mesela şah G iki gelsem rakip kale B bir geliyor. Şah F üç gelemiyorum, mat var. O yüzden burada tekrardan şah G bir dönmek zorundayım. Ve devamında rakip kale B bir oynuyor. Böyle beraber oluyor. Ve yani bir piyon D yedideki piyonla beraber yapmış oluyorum. Ama ben burada çok iyi niyetli olarak D altı sürdüm ve D yedi süreceğim ya. D yedi süreceğim. Belki hani e, belki oyun bitecek gibi düşünüyorum, biliyor musunuz? Fil B beş falan gelirim falan diye. D altıdan sonra burada kale D sekiz var. Kale D sekizden sonra bu piyon düşüyor. Yani D yedi süremiyorsunuz hiçbir şekilde. Fil C dört geldim. Şah B sekiz ve en azından atağa geçmeye çalışıyorum. Burada kale A yedi geldi. Kale çarpı D altı, kale F yedi, şah E sekiz, kale H yediyi aldı ama bu piyon çok çok hızlı. Yani üç piyon üç piyon gibi değerlendirilemez. D üç, kale H sekiz ve devamında şah E yediye gittikten sonra kale H yedi burada. Belki hani şu tarz bir şey yakalarsam buraya sarkarım diye düşünüyordum ama rakip yaklaşıyor. Şah B sekiz oynuyor. Kale, e, kale ile oynasam bile burada şunu göstereyim. Kale A sekiz, bunun devamında hani şu varyantın e, tabi buradan sonra şah çekemiyoruz mesela. Buraya gelsem böyle ve fil D üç almak zorunda. Bu sefer kale düşmüş oluyor. O yüzden bu varyant da çalışmıyor. Şah B sekizden sonra mecburen fil D üç almış oldum. Kale D üç, G dört ve F çarpı G dörtten sonra artık buraların bitik olduğunu farkındayım ama birazcık daha oynamak durumundayım. Kale D iki, şah G bir, Kale F iki, kale H dört, kale F dört, H üç ve at G beşten sonra artık yapacak hiçbir şey yok. Neyle alırsam alayım piyonlar gidiyor. E, kale gidiyor aslında bunun devamında. Kale G dörde çünkü belki kale G dört var, direkt oyun direkt kazanmış oluyor. O yüzden burada e, birazcık düşündükten sonra oyunu terk etme kararı aldım ama tekrardan o D altı hamlesine geri dönüyorum. Şurada kale A dört ve kale D dört isteğiyle oynamış olsaydım şu an oyunu sizlere berabere diye aktarmış olacaktım. Ve beş hamle sonra berabere bitmiş olacaktı. Ama benim için güzel tecrübeler bunlar. iki bin yedi yüz üstü bir oyuncuya simultanede böyle oynamak benim için değerliydi. Umarım sizler de keyif almışsınızdır. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Aynı zamanda kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.